Bunlar hangi yüzle barıştan bahsediyorlar?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem sırtını terör örgütüne dayayan hem de barış naraları atan H D P'ye çok sert eleştiriler yöneltti.
Değerli kardeşlerim, soruyorum. Tüm bölge halkına da sesleniyorum. Kürt kardeşlerime de sesleniyorum. Ya barış diyenler, batıya geldiklerinde, sohbetlerinde, konuşmalarında barış diyenler, acaba Şemdinli'deki bu hastaneyi, bu karakollarımızı, bu okullarımızı, bu camilerimizi, bu havalimanını bombalayanlar değil mi? Bir taraftan barış diyeceksin, öbür taraftan sırtını dayadığın P K K terör örgütüyle her tarafta terör estireceksin. Ben sesleniyorum. Tüm bölge halkına da, tüm milletime de sesleniyorum. Sırtını bu terör örgütüne dayayanlara karşı kardeşlerim, bir Kasım'da gereken dersi vermeyeceksiniz de ne zaman vereceksiniz? Millet olmak işte bunu gerektiriyor.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde muhtarlarla bir araya gelen Erdoğan, Ankara saldırısının ardından katil devlet diyen Selahattin Demirtaş'ı da topa tuttu.
P K K farklı, DAEŞ farklı, D H K P C farklı, A P G farklı, P Y D farklı değil. Hepsi aynı bunların. Garın önünde olan terör eylemini de bunlar ortaklaşa yapmışlardır. Bunu da böyle biliniz. Fakat terör örgütünü arkasına alan siyasi partinin kalkıp da daha ilk anda katil devlet demesini anlıyorsunuz değil mi? İşte bu güya parlamentoda olan bir siyasi parti. Ne diyor? Bunu devlet yaptı. Katil devlet diyor. Bunu saray yaptı diyor. Faturayı buraya kesmeye kalkıyor. Niye? Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış. Bunlar yavuz hırsız. Allah'ın izniyle hiçbir zaman bunların bu iftiralarına prim vermeyecek. Bunların bedelini de ağır ödeyecekler.